Merhaba arkadaşlar, fön rüzgarları nasıl oluşur, nerelerde görülür? Kısaca bundan bahsedeceğim. Bir dakikaya sığmayacağı için kaydırmalı post yapacağım. Devamını kaydırarak izleyebilirsiniz. Bu arada coğrafya defterimi takip etmeyen varsa Instagram'dan oradan takip edebilir. Bu içeriklere ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube'da Ahmet Burak Kargı diye aratırsanız orada da coğrafya ile ilgili kapsamlı içerikler var. Sınav coğrafyası ile ilgili ya da ne bileyim okul coğrafyası ile ilgili oradan çeşitli kaynaklara, videolara ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen bakalım fön rüzgarı nasıl oluyor. Elimizde bir ada var. Denizin üzerinden sıcak bir hava kütlesi geliyor. Sıcak ve nemli. Sonra bu hava kütlesi buradaki dağa çarptı ve yukarıya doğru hareket etmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Yukarıya doğru çıkarken her 200 metrede bir santigrat derece sıcaklık azalıyor. Dikkat edin. Sonra iyice soğuyor. Soğudukça yoğunlaşıyor. Yoğunlaştıkça bu sefer bulutlar oluştu ve yağış başladı. Şu anda yamaç yağışları oluştu. Burada fön rüzgarının oluşumuyla ilgili herhangi bir durum yok. Dikkat edin. Fön rüzgarı bundan sonra başlayacak. Şu anda yamaç yağışları başladı. Bu kısmı niye gösterdim? Çünkü yukarı doğru çıkarken her 200 metrede bir santigrat derece sıcaklık azalıyor. Bunu göstermek için. Ve yağış oluştu. Denizden gelirse bu hava kütlesi yağış oluşturur. Fakat aşağı doğru inmeye başladığında, şu anda yamaç yağışları oluştu dedik. Tepeyi aştı, aşağıya doğru inmeye başladı. Aşağıya inerken 100 metrede bir santigrat derece sıcaklık artıyor. Yani 200 metrede bir santigrat derece azalmıştı bu tarafta. Aşağı inerken daha hızlı artıyor. İki kat hızlı. Çünkü yamaçla sürtünerek iniyor. Bunu unutmayın. Yukarı çıkarken 200 metrede bir derece azalıyor. Aşağı yamaçtan iniyorsa şayet 100 metrede bir santigrat derece arttı. Ve ısınan hava kütlesi asla yağış bırakmaz. Bunu da unutmayın. Bu hava kütlesi aşağıya indi. Atıyorum burası 1000 metrelik bir dağ ise aşağı indiğinde her 100 metrede bir santigrat derece sıcaklığı arttırdığı için 10 santigrat derece sıcaklığa artı kattı, arttırdı. Ve şu anda aşağıda çok sıcak ve kuru bir hava kütlesi oluştu. Bir rüzgar oluştu. Bu rüzgarın ismi fön rüzgarıdır. Tekrar söylüyorum, özellikle fön rüzgarı eğimin olduğu yerlerde görülür. Eğim olmazsa fön rüzgarı görülmez. Artı sıcaktır ve asla yağış getirmez. Bunlara dikkat edin. Havayı kurutur, ani kar erimelerine sebep olur. Ani kar erimelerine sebep olduğu için yağış özelliği olmadan sel ve su baskınlarına, çığlara da sebep olur. Bilginiz olsun. Asla yağış getirmediğini bilin. Eğim olmazsa fön rüzgarı olmaz. Ovalarda fön rüzgarı görülmez. Ama herhangi bir eğimli bir dağın eteğinde fön rüzgarı görülme ihtimali vardır. Peki nerelerde görülür fön rüzgarı? Gelecek zaman zaman. Bakın hemen kısaca rüzgarın tanımı şuydu. Yüksek basınçtan alçak basınca yatay yönlü hava hareketidir. Rüzgar dediğimiz şey. Yüksek basınçtan alçak basınca yatay yönlü hava hareketidir. Ben şu anda şunların yerini yanlış yazmışım, değiştirmişim. Burayı tekrar çekmeyeceğim. Şuna bir çarpı atabilecek miyim? Atayım. Kışın Doğu Anadolu bölgesi soğuk olduğu için yüksek basınç, şurası sıcak olduğu için alçak basınç olur. Yerlerini değiştirirken böyle kalmış bu.
Yüksek basınçtan alçak basınca yatay yönlü, yani Doğu Anadolu bölgesinden Karadeniz kıyısına doğru bir rüzgar esti. Ve şuradaki Kaçkar Dağları'nın tepesinden şöyle aşıp aşağıya doğru indi. Aşağıda Rize'de de fön etkisi yarattı. Fön rüzgarı oluştu. Yani Doğu Karadeniz fön rüzgarının görüldüğü bir yerdir. Bu bir. Doğu Karadeniz'de Rize ve çevresinde görülüyor. İkincisi dünyada da İsviçre'de Alp Dağları eteklerinde fön rüzgarları görülür. Düz bir yerde mesela Konya Ovası'nda fön rüzgarı görülmez. Dağ yok çünkü etrafında. Ama onun dışında görülecektir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu yanlışlık için özür diliyorum. Sonradan fark ettim bunun yerlerini yanlış yazdığımı. Düzelttik ama sonuçta takipte kalmaya devam edin. Umarım yararlı oluyordur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.